Merhabalar, selamlar sevgili dostlarım, kıymetli takipçilerim, kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? Umarım iyisinizdir ve her şey yolundadır. Bugün yine çok güzel bir burç yorumu ile karşınızdayım. Sevgili yengeçler, sizlere Haziran ayı burç yorumunuzu paylaşacağım. Burç yorumunuzu. Şimdi bir tane dilek tutun. Öncelikle bir kahve falı. Sonrasında tutacağınız dilekle alakalı bir iskambil dilek açılımı gerçekleştireceğim. O yüzden ben hemen kartlarımı karayım. Sizler niyete dahil olunuz. Videonun en sonunda da dileğinize bakalım. Bu arada videolarımın devamı için kanalıma abone olmayı, videolarımı beğenmeyi ihmal etmeyiniz. Evet, neyse haliniz çıksın o falınız diyelim. Bakalım sevgili yengeçler, sizleri Haziran ayında neler bekliyor? Bakalım. Böyle boş durduğuna bakmayın. Garip şeyler var. Şimdi anlatacağım. Şimdi öncelikle arkadaşlar bir yol ayrımına gelmişsiniz. Yani ne kalabiliyorsunuz, ne gidebiliyorsunuz. Özellikle ilişkileriniz, eşiniz, partneriniz, sorumluluklarınız köşeye sıkışmış gibi hissediyorsunuz. Yapayalnız gibisiniz. Kimse sizi anlamıyormuş gibi. Hani bir derdiniz var açık ve net. Bu derdiniz kendi içinizde, sorunlarınız kendi içinizde. Hep böyle dışa kendinizi gülerken gösteriyorsunuz. Ya da işte üzüldüğünüzü çok belli etmiyorsunuz. Çünkü yengeçler çok merhamet var, çok böyle naifsiniz. Karşınızdaki insan defalarca hata yapmış ve tekrar onunla konuşmaya devam etmişsiniz ki ona böyle bir koz vererek en büyük hatayı en başta yapmışsınız diye düşünüyorum. Şimdi bu yol ayrımına geldiğiniz kişiyle bir konuşmanız olacak. Bu kişinin yapmış olduğu bir hata var ama artık sineye çekmeyeceksiniz. Çünkü kalbiniz gerçekten çok kırılmış. Hani değer görmek, ilgi görmek istiyorsunuz. Sanki biraz sizi hak etmiyormuş gibi düşünüyorsunuz. Karşınızdaki kişi kimse artık. Biraz gamsız bir kişiden bahsediyorum. Ve bu kişiyle bir konuşma olacak. Bu konuşmadan sonra aslında dengeler sağlanabilir. Sanki bir dengesizlik var, bir uyumsuzluk var aranızda yani. Bunu çok net söyleyebilirim. Parayla ilgili 5 gün içinde güzel bir para girişiniz olacak. Maddi anlamda kendinizi iyi hissedeceksiniz ve almak istediğiniz bir eşya var arkadaşlar. Bunu alarak içinizi rahatlatacaksınız ya da kendinizi ödüllendireceksiniz ya da bozulan bir eşyanızı yeni alarak kendinizi mutlu edeceksiniz. Tabii biraz para çıkacak elinizden. Çok fazla bir borcunuz yok. Zaten borca girmeyi çok sevmiyorsunuz ama girmiş olsanız da ödemeyi seviyorsunuz. Haziran'ın 12'sinde özellikle arabanız varsa arabanızın işte kaskosudur, sigortasıdır, şuyudur, buyudur, vergisidir falan filan. Bunları unutmayın, olur mu? Bunları unutmayarak şimdiden not alın. O zaman diliminde hani Haziran'ın 12'si ile 20'si arasında bir ödemeniz olabilir. Arabaya dayalı bir şey olduğunu düşünüyorum.
B harfli bir isminde B harfi olan bir kadın arkadaşınız var mı? Bu kişi biraz üzgün durumda şu anda. Bir ayrılma aşamasına geliyor olabilir. Eşiyle onunla konuşacaksınız, muhabbet edeceksiniz. İşte onu biraz böyle içini rahatlatarak konuşmalar yapacaksınız. Sanki boşanma davası olmayacak zaten ama bir müddet araları açık olabilir. Bu sevdiğiniz bir arkadaşınız. Yüreğinize bakın. Biraz kabarmış. Çok böyle bir yüreğinizde bir sıkıntı yok aslında. Böyle hafif kilolu bir erkek var, tamam mı? 1.75 boylarında. Ama bir kadın var yanında ve bu kadın tarafından çok etkileniyor. Özellikle eş ailesi olabilir. Eşinizin ailesinden bir kadın aklınızdaki kişiyi gerçekten dolduruyor, dolduruyor, dolduruyor ve sizin üzerinize salıyor gibi. Onlarla konuşmama kararı alacaksınız. Çünkü bir iftira atılacak üzerinize sizin. Haziran ayı gibi görünüyor. O kadar çok kıskanılıyorsunuz ki çevreniz tarafından. Herkes size hani ne giymiş, nereye gidiyor, ne yapıyor. Sizinle arkadaş olmak isteyen çok insan var çevrenizde, biliyor musunuz? Ve inanın ki Mayıs'ın sonuna doğru sosyal hayatınız çok canlanacak. Çok fazla arkadaş çevreleriniz olacak. Birbirlerinize gidip geleceksiniz, gezeceksiniz, eğleneceksiniz. Gerçekten hani bugüne kadar belki hayatınıza öyle herkesi almayarak en iyisini yaptınız. Evet, çünkü kimseye güvenemediniz. Ama şimdi bu hayatınıza alacağınız kişiler ölçerek, tartarak, biçerek alacaksınız. Gerçekten sizi hak eden insanlar olacak. Onun zaten değerini göreceksiniz ilerleyen zamanlarda. Boynunu bükmüş, perişan durumda duran bir erkek var. Çok üzgün. Sizden özür dileyecek. Arayabilir, gelebilir yanınıza. Hata yaptığının farkında. Siz de zaten onun için bekliyorsunuz. Hata yaptığını bilsin. Kendini bir sorgulasın. Hani biraz ara vermişsiniz gibime geliyor. Para konusunda sıkıntı var. Yani kandırılmayın. Ya da işte bir arkadaşınız borç isteyebilir. Kefil ol bana diyebilir. Kredi durumlarınız, banka durumlarınız biraz böyle uzayabilir. Uzadıkça siz böyle daha çok sinirleneceksiniz. Aniden parlama halleriniz var ya, bunu sevdiklerinizin yanında yapmayın. Korkuyorlar sizden. Ciddi anlamda söylüyorum. İki tane yolunuz var. Bir tanesi hastane yolu, bir tanesi bir arkadaşınızı görmek için uzak bir yol olabilir. 3 saatlik bir yol. Yani olduğunuz mevkiden 3 saatlik bir yol gidilecek. Hatta Haziran'ın 22'sine doğru gidilecek olan bir yol diye düşünüyorum. Bir hedefiniz var. Hedefinize doğru ilerliyorsunuz. Ama bir takım engeller göreceksiniz önünüzde. Bu engelleri aşacaksınız. Evet, çok zorlanacaksınız ama sonunda zaferi kazanacaksınız. Biraz daha metanetli olun, sabırlı olun. Bir de bu dönem sevgili yengeçler sırt ağrısı, boğaz ağrısı gündemde olacak. Sağlığınızı da ihmal etmeyin. Beslenmenizi gözden geçirin. Değiştirin yani beslenmenizi. Bir de spora merakınız artabilir. Ya da işte ne bileyim hani böyle karın kasıdır, işte ne bileyim biraz kas yapayım, spor salonuna yazılayım gibi düşünceniz varsa bunları ertelemeyin. Hayata geçirin. Evet canlarım.
Şimdi dilek açılımınızı gerçekleştiriyorum. Şimdi bir takım duygusal geçişleriniz var. İkilemde kaldığınız bir konu var. Artık bu konuda kararınızı veriyorsunuz. Çok kararsız insanlarsınız, farkındayım. Çünkü ben de bir yengecim, ben de farkındayım bunun. Kararınızı vererek artık şu yüklerinizden kurtulacaksınız. Size yük gibi geliyor olabilir bazı durumlar. Evlilik teklifi gelecek. Özellikle kalbi boş olanlar, sizden hoşlanan bir kişi direkt size evlilik teklifi edebilir. Böyle bir şok yaşayabilirsiniz. Ya da partneriniz hiç ummadığınız anda size sürpriz bir teklifte bulunabilir. Belki şu an onu planlıyor olabilir. Sürpriz gelişecek yani her şey. Tabii unutamadığınız biri olabilir ya da sizi unutmayan bir kişi olabilir. Onunla ansızın bir yerde karşılaşma ihtimaliniz çok yüksek. Bir de bir kadın arkadaşınız, çok iyiymiş aranız, her şey yolundaymış. Size bir hata yapmış, onu hayatınızdan çıkarmışsınız. Ama şimdi size gelmek isteyebilir, konuşmak isteyebilir, özür dileyebilir. Ama tabii kolay kolay hayatınıza dahil etmeyeceksiniz. Arkadaşlar, bir tatil planı yaptıysanız biraz ertelenecek bu durum. Hiç hesapta yokken para durumlarınızda bir sıkıntı yaşanılabilir. 5 vade içinde aslında önünüzü daha rahat göreceksiniz. Haziran'ın 25'inden sonra daha rahatlayacağınızı düşünüyorum. İçinizde bir konu var. Kendi kendinize konuşuyorsunuz, kendi kendinize tartışıyorsunuz ama bir cevap bulamıyorsunuz. Çünkü bunun cevabı bir başkasında. Siz biliyorsunuz kim olduğunuzu. Hani kendinizde bir şey aramayın. Sizlik bir durum olmadığını düşünüyorum. Hatasını anlamasını beklediğiniz bir kişi var karşınızda ama çok gururlu ve çok egolu bir insan. Mümkünü yok yani gelip de özür dilemez, af dilemez. Sadece sizin kafanızı karıştırır. Yine ayağına çağırır. Yine ilk adımı sizden bekleyen bir kişi. Çok taviz vermişsiniz çünkü bu kişiye. Askere göndereceğiniz bir kişi var yakın zaman içinde. Kariyer hayatınızda bir iyileşme yaşayacaksınız. Güzel bir serüvene başlayacaksınız. Çok yoğun bir tempo olacak ama strese girmemenizi öneririm. Özellikle iş yerinizdeki insanlar biraz gergin olabilirler ve size baskı uygulamaya çalışacak olabilirler. Esmer bir kız arkadaşınız var mı? Bu kişi bir yere gidecek ve sizi de yanında çağıracak. Hani gelir misin diye bir teklifte bulunacak size. Bir konuya ya da bir kişiye karşı sabır çalıştırıyorsunuz. Bakalım ne zaman patlayacaksınız. Siz sildiniz mi tam silersiniz. Ben bunun farkındayım. Ama karşınızdaki insanlar veya aileniz ya da çevreniz. Ailenizin özellikle bir kişiyle küsseniz bu küslük çok uzamayacak. Bir barışma olacak ama çevrenizdeki insanların ağızlarına bu dönem çok fazla bakmayın. Sizi eleştirecekler. Daha çok hassas noktanızı bildikleri için sizi üzebilirler.
Özellikle iş yerinizde size yakın geçmişte 8 ay öncesinde bir haksızlık yapılmış, çok gücünüze gitmiş bir şeyler ve dava açmış olabilirsiniz. Bu dava 8 hafta içinde sonuçlanacak, lehinize maddi bir hak kazanacaksınız. Belki tazminat davası açtınız, haksızlık yapıldı diye hakkınızı alacaksınız. Birileri fikrinize karşı çıkabilir bu dönem. Fikir ayrılıkları, uyumsuzluklar yaşanılabilir. Ama kendi fikrinizi uygulamaya devam edeceksiniz. Yani kendi fikriniz daha önemli. Bir başkasının fikri çok da önemli değil. Özellikle çocuğu olan yengeçler, çocuğunuza biraz daha ilgi gösterebileceğiniz zamandasınız. İsteklerine biraz daha kayıtsız kalmayın ve sanki içlerine attıkları bir dert var, bir konuşmak istiyorlar sizinle. Biraz sanki iş kolik tarafınızı kenara bırakıp çocuklarınıza, sevdiklerinize biraz vakit ayırmanız gerektiğinin kanısındayım. Bir de küçük çocuğu olanlar, çocuklarınıza çok çok dikkat ediniz bu dönem. Sağlık sorunları gündemde olabilir. Önünüzden ayırmayın. Bir de bebeği olmayan arkadaşlarım, sürpriz hamilelikler 6 ay süre içinde sizlerin hayatında olacak. Hamilelik haberleri, bebek haberleri, işte ne bileyim bir anda böyle ikinci çocuk belki düşünmüyordunuz. Belki pat diye hamile olduğunuzu öğreneceksiniz. Çok güzel bir haber yani bu. Evet, dileğiniz tez vakit içinde olacak. Ailenizden sarışın bir erkek varsa onun bir muradı var. Evlenebilir, nişanlanabilir. En mutlu olduğu gününde sizi de yanında görmek isteyecek. Canlarım, yengeçler, bugünlük bu kadardı. Umarım memnun kalmışsınızdır. Bir sonraki burç yorumumuzda görüşmek üzere diyelim. Videomu beğenmeyi unutmayınız arkadaşlarım. Neticede emek veriyorum. Bunun da farkındasınız. Hepinizi çok çok öpüyorum. Allah'a emanet olun. Sağlıklı günler diliyorum. Hoşça kalın.